Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanka Tayfa'nın yedinci sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Evet. Siz fragmanı izlemiştiniz yani, fragmanı attım ben. O yüzden sizden zaten bekliyordum. Arkadaşlar, dokuzuncu bölümü isteyenler biliyorsunuz ki biraz e, zor bir daha bölüm oldu. sekizinci bölüm biraz zor bir bölüm oldu. Geç atacak. Bugün on dört yirmide geç attım zaten. on dört yirmi zaten bölümü yapamadım, kusura bakmayın, biraz geciktim. Evet, sizleri daha fazla uzatmadan videoya geçeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman üç, iki, bir. İyi seyirler diliyorum. O zaman geçiyoruz. Geç. Kanka şu havanın güzelliğine bak ya. Ne kadar temiz.
Aynen kanka, bu arada yarın okul için sınavlar başladı, biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum oğlum vallahi, hoca sınav yapacak mı yapmayacak mı onun farkında değilim. Acaba Cevdet Hoca iyi biri olsa da kötü bir mi oldu?
Tövbe de kanka, ben böyle bir şey demem yani. Biz en iyisi barışalım gitsin.
Doğru diyorsun yani. Hadi gel barışalım. Artık barıştığımıza göre artık evleri de alalım.
Aynen kanka, sürekli bir esneme halindeyim. Sürekli esneme halindeyim kanka valla. Çok uykum geldi.
Doğru diyorsun yani. Tamam, hadi artık evleri de alalım. İyi akşamlar.
<laughs> Bakalım çocuklar ne yapacak? Böyle sorulara cevaplarını bilecek mi? Onlar kocaman bir bomba şakası yapacağım.
Hocam kusura bakmayın da siz bir şey mi dediniz?
Ha yok bir şey evladım, bir şey demedim. Evet arkadaşlar, sessiz olalım. Evet. Arkadaşlar, sizinle şu an itibaren artık öğretmen öğrenci falan değiliz.
İstifa yani hocam. Yeah, yaşasın be. Hoca istifa ediyor be. Sonunda böyle bir anı beklemiyorum.
Şu andan itibaren sizler benimle gelir misiniz?
Ne demek yani hocam şu anda itibaren sizler benimle gelir misiniz? O ne demektir?
Şöyle söyleyeyim. Ben ders bitti demeden bu sınıftan biriniz çıkamayacak. Yani siz sorularıma doğru cevap verirseniz belki bir gün, belki bir ay. O zaman size kalmış.
Bir ay mı? İşte şimdi ayvayı yedik.
Arkadaşlar, maalesef ben hala beni net bir şekilde anladığınızı düşünmüyorum. O yüzden şimdi size daha farklı bir yöntemle anlatmaya çalışayım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, bu kapıdan asla dışarı çıkamazsınız. Ben size dedim, buradan asla çıkamayacaksınız.
Bal gibi de çıkacağız hocam. Sizin yüzünüzden bombayı patlattınız. Alın size. Evet kanka, gördüğün gibi hoca bombayı patlattı. Biz artık çıktık dışarıdan. Dünya varmış ya.
Aynen kanka, yani hoca bombayı patlattı. Biz nasıl şimdi içeri gireceğiz yani ya? Of yani ya. Keşke kötü biriymiş, sen haklıymışsın. Keşke iyi biri olsaydı.
Buldum. Benim bir fikrim var. <laughs> Hocayı nasıl kandıracağımızı bir, bir aklımda.
Vay, demek öyle ha. Nasılmış?
Diyeceksin ki hocam kusura bakmayın da sizi rahatsız ettim diyeceksin. Ondan sonra Hasan kaza yaptı dersin. Olur bitecek, sonra da şaka yapacaksın. Sonra korkutacağız onu bıı diye.
Vallahi iyi fikir ha. Nasıl da düşünemedim onu kanka.
Hocam kusura bakmayın, sizi rahatsız ettim de.
Evet evladım, sorabilirsin.
Hocam size ne diyeyim? Hasan'ı maalesef hastanede kaza geçirdi. Onu yoğun bakımına aldılar. Şu anda yoğun bakımda çalışıyorlar. Ama maalesef Hasan'ı kaybettik.
<laughs> Ne oldu, ne dedin? Hasan'ı kaybettik mi? Ulan Hasan'ı mı kaybettik?
Be! Kanka başardık. Hocayı korkuttuk. Sen de dans etsene, ne diyorsun ya? Hadi dans et.
Evet, hocayı korkuttuk. Yaşasın be adamız. Bu hocayı korkuttuk.
Artık eve gidelim, ne diyorsun?
Evet doğru diyorsun. Hadi artık evimize gidelim.
sekizinci Bölümün sonu.